Merhabalar sevgili 6. sınıf öğrencilerim. 1. dönem 1. yazılı sınav tarihine yaklaşıyoruz. Ben de kanalım olarak size bu konuda destek vermek için, arkanızda olmak için arkadaşlar sınav örneği videoları çekiyorum. Bu birinci örneğimizdir. Başka örneklerimiz de olacaktır tabii ki. Ve umarım hani bunları dikkatle cevaplayarak doğru çok iyi bir puan çıkartabilirsiniz. Yani dileğim budur. Ayrıca arkadaşlar sınavlarla ilgili haberleri falan hepsini Instagram İngilizce Kralı sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Başlayalım birinci sorudan. Diyor ki put the dialogue in the correct order. Diyaloğu doğru, anlamlı olacak şekilde sıraya diziniz. Şimdi burada bakıyoruz 5 tane cümle var. A, B, C, D, E. Önündeki cümleler mantık olarak bu şekilde olacak sırayla. Önce C'den başlıyoruz. Can I have some sausages please? Biraz sosis alabilir miyim lütfen? İkinci cümlemiz. Sorry sir, it is all gone. Üzgünüm beyefendi, hepsi bitmiş. Do you want some pastrami with scrambled egg? Pastırma ve hani karışık yumurta ister misiniz biraz? Diyor ki okay, maybe, but I enjoy eating fried egg. Peki, belki olabilir ama ben kızarmış yumurta severim. Hani yağda kızartılmış yumurta. Ondan sonraki cümle sure. Would you like to drink something cold? Tabii ki. Soğuk bir şeyler içmek ister misiniz? Ve son cümlemizde D. No, thanks. I prefer drinking hot drinks. Hayır, teşekkürler. Sıcak içecekleri tercih ederim. I want to have a couple of tea with milk. Bir fincan sütlü çay istiyorum. İkinci soruya geliyoruz arkadaşlar. <clears throat> İkinci soruda diyor ki circle the correct words. Doğru kelimelerin yuvarlak içine alın. Tabii ki anlam bütünlüğüne göre doğru kelimeyi yuvarlak içine almamız gerekiyor. Bu arada ben yuvarlak içine almadım da altını çizdim. Fark etmez yani doğruyu öğrenmeniz için. My day starts at 7:30 a.m. Günüm sabah 7:30'da başlıyor. I usually have breakfast with my family. Genelde ailemle kahvaltı yapıyorum. At breakfast there are nutritious foods. Kahvaltıda Hani sağlıklı içerikli yemekler var. Besleyici yemekler var. We have olives, cheese, jam and bagels. Zeytin, peynir, reçel ve simit yiyoruz. At school, I prefer eating vegetables at lunch in a school canteen because it is nutritious and healthy. Okulda öğlen yemeği için okul kantininden sebze yemeği tercih ediyorum. Çünkü besleyici ve sağlıklı. After my school finishes, I meet with my friends at Güneş Cafe and drink orange juice because there is protein in it. Diyor ki okul bitince arkadaşlarımla Güneş Kafe'de görüşüp portakal suyu içiyorum çünkü onda protein var. In the evenings I'm not hungry and I don't eat any foods. Bakın arkadaşlar, bu boşlukları yanlarındaki kelimeler, ondan sonraki kelimelere göre yazıyoruz. Hani kim, bakın diyelim ki bu boşluğu, dördüncü boşluğu bilmiyoruz. Diyor ki I'm not blah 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 and I don't eat any foods ve yemek yemiyorum. Kim yemek yemez? Tok olan, değil mi? O yüzden aç değilim diyor. I'm not değilim. Ne değilim? Aç, hungry. Şimdi o not olmasaydı I'm full. Tok olduğum için yemek yemiyorum olurdu. Ama burada not kullandığı için dörtten önce hungry seçiyoruz. Aç yani. I hate junk foods. Abur cubur yemeklerden nefret ediyorum. What about you? Ya sen? Do you eat junk food? Sen abur cubur yiyor musun? I think they are not healthy. Bence onlar sağlıklı değil. C'ye bakıyoruz. Fill in the blanks with some, any, a, an. Bu kelimelerle boşlukları dolduruyoruz. Can I have some juice, please? Do you want to eat some bagels? Bir numarada diyor ki biraz meyve suyu alabilir miyim? İki numarada diyor ki biraz simit ister misin? Üç numarada I don't have any butter at my breakfast. Kahvaltımda hiç tereyağı yoktur. Dört numara I sometimes eat a toast before going to school. Bazen okula gitmeden önce bir tost yerim. 5 numara I don't prefer any cheese and butter on my favorite pizza. Favori pizzamda peynir ve tereyağı tercih etmiyorum. Hiç tercih etmiyorum. D'ye geliyoruz. Match the words with their Turkish meaning. Kelimeleri Türkçe anlamlarıyla eşleştiriniz.
One delicious. Bakın ortadaki yine bir yazmış. Önünde bu tarafta A, B, C, D, E'den seçeceğiz. Delicious lezzetli demek. B. 2 numara pancake. Krep veya gözleme anlamına geliyor. E yazıyoruz. 2'nin önünde 3 numara it's all gone. Hepsi bitti. 3'ün önünde D yazıyoruz. 4 numara enjoy it. Tadını çıkart. Keyfini çıkar. Önünde A yazıyoruz 4'ün. 5 numarada muffin. Bardak kekler var arkadaşlar. Hatta bardak kek burada yazılsaydı daha iyiydi. 5'in önünde C yazıyoruz. Paragrafa geliyoruz. Burada bir readingimiz var. Onu okuyup altındaki cümlelere doğruysa true, yanlış ise false işaretleyeceğiz. Hi, my name is Emre. I wake up early on weekdays. Merhaba, adım Emre. Hafta günleri erken uyanıyorum. It is 7 a.m. Saat 7. Sabah 7. After I brush my teeth and wash my face, I usually have my breakfast at 7:30 a.m. Dişlerimi ve yüzümü yıkadıktan sonra genelde kahvaltımı 7.30'da yapıyorum. I leave home after feeding my little cat. Küçük kedime yemek verdikten sonra, yem verdikten sonra evi terk ediyorum. I walk to school with my friend Nazım. Okula arkadaşım Nazım ile yürüyorum. We attend folk dance course after school. Okuldan sonra halk müzik kursuna katılıyoruz. We enjoy traditional dance. Geleneksel dansı seviyoruz. When I come home, I always take a nap from 16 to 18 p.m. Eve geldikten sonra genelde saat 4'ten 6'ya kadar şekerleme yapıyorum. Take a nap kısa uyumak. Hani 5-8 saat falan değil de 1-2 saatlik uyumak, bazen yarım saatlik uyumak. I prefer doing homework but I don't usually do cleaning and do ironing. Diyor ki ödev yapmayı tercih ediyorum ama genelde temizlik ve ütü yapmam. At 23 I go to sleep but before sleeping I write my diary about the beautiful day. Saat 23'te uyurum ama uyumadan önce günlüğümde güzel gün hakkında bir şeyler yazarım. Şimdi metne göre diyor ki bir numara he gets up early at weekends. Hafta sonları erken uyanıyor. Metinde hafta günleri diyor, hafta içi diyor. Yani false. 2 numara he likes doing run errands. Run errands hani alışveriş yapmak, ev işlerinde yardım etmek, ev işleri falan ki bu da temizlik ve ütüyü sevmediğini söylüyor. O yüzden burada diyor ki bunu seviyor. Demek ki yanlış. 3 numara he sleeps 2 hours a day when he comes back from school.
Okuldan döndüğünde eve diyor ki 2 saat her gün uyuyor. Şimdi şöyle diyeceksiniz. Okuldan eve dönmüyor. Okuldan halk dansına gidiyor. Evet ama oradan eve döndüğünde yani genel olarak okuldan dönmüş sayılıyor. Ve saat 14'ten pardon 16'dan 18'e kadar uyuduğu için ben bunu true yazdım. He doesn't take care of his cat. Kedisini arkadaşlar hiç kedisine bakmıyor diyor. Yanlıştır. Çünkü zaten yemek verip sonra evden çıkıyor. He goes to bed before 12 p.m. Saat gece 12'den önce yatağa giriyor. Doğrudur. Saat 11'de yatağa gittiğini söylüyor. Sonra F'de diyor ki answer the question, soruları cevaplayınız. Ya görsellere göre, yazılara göre ya da kendimize göre cevaplayacağız. Bir numara saatin yanında what time is it yazıyor. It is 12:20, 12:20 ya da it is 20 past 12, 12:20 geçiyor. İkisi de doğrudur. 2 numara what is the date? The 23rd of February yazıyor. Yazıyoruz. It is the 23rd of February veya it is February 23rd da yazabiliriz. Arkadaşlar bu arada Instagram'da İngilizce Kralı sayfamız var. Oraya üye olduğunuz zaman sınavlarla ilgili haberleri veya hani tüm derslerle, tüm sınıflarla ilgili haberleri orada sayfamızdan alabilirsiniz. Veya diyelim ki videoların altındaki yorumları YouTube kapattığında orada benimle iletişime geçip sorular sorabilirsiniz. Unutmuyoruz bunu. 4 numara, 3 numara diyor ki what do you do after school? Okuldan sonra ne yaparsın? Farklı cevap verebilirsiniz. Ben şunu yazdım. I usually take a nap. Nap. Genelde şekerleme yaparım, uyurum. 4 numara what time does Ece make breakfast? Ece saat kaçta kahvaltıyı yapıyor? She makes breakfast at 7 o'clock. Saat 7'de kahvaltıyı hazırlıyor. Make breakfast hazırlamak demek. Ben yapıyor dedim ama hazırlamak anlamında make, yapmak dedim. Do you like taking care of plants? Bitkileri bakmayı sever misin? Bakmak demek arkadaşlar gözle bakmak değil. Hani bakımını yapmak. Yetiştirmek gibi. Yes, I do olarak cevap yazdım. Evet, severim. G'de diyor ki choose the correct options. Doğru şıkları, seçenekleri seçiniz. Koyu kelimelerden doğru şıkkı seçiniz. She geliyor. She'den önce does. Does she attend course with his friends? With her friends olacak bu arada.
O arkadaşlarıyla kursa katılıyor mu? 2 numara. What time do you wash the clothes? Elbiselerini saat kaçta yıkarsın? Hasan diyor ki I wash them at 22 o'clock. Saat 22'de yıkarım. Niye what time'ı dedik? What time saat sorusu. When genelde gün ve tarih sorusu. 3 numara Ayşe and Aslı. Şimdi doesn't mi seçelim, don't mu? Ayşe ve Aslı iki kişiler, yani onlar, yani they, yani don't seçmeliyiz. Don't enjoy having breakfast early at weekends. Ayşe ve Aslı hafta sonları erken kahvaltıyı sevmiyorlar. 4 numara We celebrate Republic Day on 23rd of April veya 29th of October. Cumhuriyet gününü hangi günde kutlarız? Tabii ki 29th of October. 29 Ekim. My friend get dressed for the school at 8 o'clock mı? On 8 o'clock mı? Tabii ki saatler için at kullanırız. At 8 o'clock in the morning diyor ki arkadaşım sabah 8'de okul için giyiniyor, hazırlanıyor. Ondan sonra son sorumuzda match the words with the correct pictures, kelimeleri doğru resim ile eşleştiriniz. Bakıyoruz kelimeler hangisi? 1 numara visit grandparents, büyük ebeveyni görmek. 2 numara have a rest, dinlenmek. 3 numara ride a bike, bisiklet sürmek. 4 numara take a shower, duş almak. 5 numara shopping, alışveriş. Her fotoğrafa göre, her görsele göre üzerinde doğru kelimenin rakamını yazdım. Bakın shopping 5 numara yazıyor. Ben en soldaki görselin üzerine 5 yazdım. Diğerlerini de o şekilde yapmış oldum. Sınavda başarılar dilerim. Yine sınav örneği videomuz olacaktır. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoya da like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz.